8. Bölüm. İyi dinlemeler. Muad'Dib'in Arrakis koşullarını çabucak öğrenmesi birçok kişinin dikkatini çekmiştir. Bene Gesseritler bunun sebebini biliyor elbette. Diğerleri içinse şunu söyleyebiliriz ki Muad'Dib'in öylesine çabuk öğrenmesinin sebebi ilk eğitimi öğrenmek üzerine almış olmasıydı. Bu konuda aldığı ilk derste öğrenebileceğine inanması gerektiğiydi. Pek çok insanın öğrenebileceğine inanmaması, daha da fazlasının ise öğrenmenin zor olacağına inanması afallatıcıdır. Muad'Dib her deneyimin bir ders taşıdığını biliyordu. Prenses Irulan, Muad'Dib'in insanlığı. Paul yatağında uzanmış, uyuyormuş gibi yapıyordu. Doktor Yueh verdiği uyku hapını içer gibi yapıp avucunda saklaması zor olmamıştı. Kendini tutmasa kahkahayı basacaktı. Annesi bile onu uyuyor sanmıştı. Yataktan fırlayıp evi keşfe çıkmak için annesinden izin istemeyi düşünmüş ama izin alamayacağını fark etmişti. Ortalık henüz fazla karışıktı. Hayır, böylesi en iyisiydi. İzin istemeden çıkarsam emirlere karşı gelmiş sayılmam. Hem zaten evden çıkmayacağım, evin içi güvenli diye düşündü. Diğer odada annesiyle Yue'nin konuştuklarını duyabiliyordu. Söylediklerini pek anlamıyordu. Baharattan, Harkonnenlardan bahsediyorlardı. Sesleri yükselip alçalıyordu. Paul dikkatini yatağın oymalı başlığına yöneltti. Duvara monte edilmiş başlık aslında odanın kumanda düğmelerini gizliyordu. Ahşap başlığa kahverengi dalgaların üstünde sıçrayan bir balık resmi kazınmıştı. Paul balığın gözüne basarsa odanın süspansörlü lambaların yanacağını biliyordu. Dalgalardan biri çevrildiğinde havalandırmayı kontrol ediyordu. Bir başkası da oda sıcaklığını değiştiriyordu. Paul yatakta usulca doğrulup oturuyordu. Salondaki duvara büyük bir kitap dolabı yaslıydı. Bu dolap yana itilince arkasındaki daha küçük dolap ortaya çıkıyordu. Küçük dolabın bir tarafı çekmeceliydi. Koridora açılan kapının kolu ornitopter gaz kolu şeklindeydi. Sanki bu oda onu cezbetmek için yapılmıştı. Bu oda ve bu gezegen. Yue'nin ona gösterdiği film kitabı düşündü. Arrakis, İmparator Hazretlerinin Çöl Botanik Test İstasyonu. Baharatın keşfinden öncesinden kalma eski bir film kitaptı. Paul kitaptan aldığı hafıza kaydedici sinyaller sayesinde kitaptaki isimleri resimleriyle birlikte hatırlayabiliyordu. Saguaro, eşek çalısı, hurma ağacı, kumine çiçeği, eşek otu, fıçı kaktüsü, tütsü çalısı, sarı ağaç, katran ruhu çalısı, cüce tilki, çöl şahini, kanguru faresi. İnsanoğlunun dünyadaki kadim geçmişinden kalma isimler ve resimler, isimler ve resimler. O canlıların birçoğu evrende artık sadece burada, Arrakis'te bulunuyordu. Baharat hakkında öğrenecek öyle çok şey vardı ki. Kum solucanları hakkında da. Diğer odada bir kapı kapandı. Paul annesinin koridora uzaklaşan ayak seslerini duydu. Doktor Yue'nin diğer odada kalıp bir şeyler okuyacağını biliyordu. Keşfe çıkmanın tam sırasıydı. Paul yataktan usulca inip çekmeceli dolaba açılan kitap dolabı şeklindeki kapıya yürüdü. Arkasından bir ses gelince durup döndü. Yatağın oymalı başlığı yavaşça aşağıya, Paul'ün az önce yattığı yere doğru iniyordu. Paul dona kaldı. Hareketsizliğini hayatını kurtardı.
Yatak başlığının arkasından en fazla 5 santim uzunluğunda küçük bir arayıcı ve avcı çıktı. Paul onu hemen tanıdı. Bütün soylu çocuklara, bütün yaşta öğretilen sıradan bir suikast silahıydı. Yakında bir insanın tarafından yönlendirilen ince, uzun, simsiyah bir metal parçasıydı. Hareket halindeki bir insanın vücuduna saplanıp sinir kanallarından geçerek en yakındaki hayati organı bulabilirdi. Arayıcı yükselip odada ileri geri gezinmeye başladı. Paul arayıcı avcının zayıf yönleriyle ilgili bildiklerini anımsadı. Aletin sıkıştırılmış süspansör alanı, iletici gözünün sinyalleri aktardığı görüntüyü bulandırırdı. Loş odada hedeften yansıyacak yeterli ışık olmadığından aleti kullanan kişi kurbanın ancak hareket ettiğinde algılayabilirdi. Bir kalkan avcıyı yavaşlatabilir, onu parçalama fırsatı verebilirdi. Ama Paul kalkanı yatağın üstüne bırakmıştı. Lazer silahları da onları yok edebilirdi. Ama bu silahlar hem pahalıydı hem de bakımları çok zordu. Ayrıca lazer ışını çalışan bir kalkana temas ederse büyük bir patlamaya yol açabilirdi. Atreidesler yalnızca vücut kalkanları ve zekalarına güvenmeyi yeğlerdi. Paul hiç kımıldamadan dururken bu tehlikeyi ancak zekası sayesinde savuşturabileceğini biliyordu. Arayıcı avcı yarım metre daha yükseldi. Jaluzinin çubuk şeklindeki yatay gölgeleri üstüne düşerken odada ileri geri gezinerek kurbanını arıyordu. Paul onu tutmaya çalışmalıyım diye düşündü. Süspansör alanının yüzünden alt yüzeyi kaygandır. Sıkı tutmalıyım. Arayıcı yarım metre alçaldı. Sola döndü ve yatağın etrafında turladı. Hafifçe uğulduyordu. Paul bunu kim kontrol ediyor diye merak etti. Yakınlarda biri olmalı. Huyo'ya seslenebilirim ama kapıyı açar açmaz bu şeyi onu öldürür. Paul'ün arkasında koridor kapısı gıcırdadı. Kapı çalındı. Sonra da açıldı. Harekete doğru yönelen arayıcı avcı Paul'ün başının yanından ok gibi geçti. Paul sağ elini hızla uzatıp ölümcül aleti yakaladı. Alet elinde vızıldayıp çırpınsa da onu can havliyle sımsıkı tuttu. Aletin ucunu kapının metal cıvatasına sertçe vurdu. Gözü parçalanan arayıcının hareketsiz kaldığını hissetti. Yine de onu elinden bırakmadı. Ne olur ne olmaz diye. Paul gözlerini kaldırdığında Shadout Mapes'in fal taşı gibi açılmış masmavi gözleriyle karşılaştı. "Baban seni çağırıyor," dedi Mapes. "Koridorda sana refakat edecek adamlar var." Paul başıyla onayladı. Çuvalı andıran köle kahverengisi giysili o bu tuhaf kadını inceliyordu. Kadın şimdi Paul'ün elinde sımsıkı tuttuğu şeye bakmaktaydı. "Bunlardan bahsedildiğini duymuştum," dedi. "Beni öldürecekti değil mi?" Paul ancak yutkunduktan sonra konuşabildi. "Hedefi bendim. Ama bana saldırdı. Çünkü hareket ediyordun. Kim bu kadın diye merak etti. "Yani hayatımı kurtardın," dedi kadın. "İkimiz de hayatını kurtardım. Beni öldürmesine izin vererek kaçıp kurtulabilirdin," dedi kadın. Paul, "Sen kimsin?" diye sordu. "Kahya Shadout Mapes'im." Mapes, Mapes, nesin lan? Mapes'im. Burada olduğumu nereden biliyordun? Annen söyledi. Onunla merdivende karşılaştım. Aşağıya, koridorun sonuna sırrı odasına gidiyordu. Kadın sağına işaret etti. Babanın adamları hala bekliyor. Paul Havat'ın adamlarıdır herhalde diye düşündü. Bu aleti kimin kullandığını bulmalıyız. Babamın adamlarına git dedi.
Evde bir arayıcı avcı yakaladığımı söyle. Evi arayıp onu kullananı bulsunlar. Eve ve bahçesine giriş çıkışı hemen yasaklasınlar. Bunu kullanan kişi aramızdaki bir yabancıdır mutlaka. Yoksa bu kadın mı diye merak etti. Ama o olmadığını biliyordu. Kadın içeri girdiğinde hala biri arayıcı avcıyı kullanıyordu. Söylediğini yapmadan önce aramızda bir meseleyi açıklığa kavuşturmalıyım küçük adam, dedi Mapes. Artık sana su borcum var. Ve bu borç hoşuma gitmiyor. Ama bir Fremenler borcumuzu mutlaka öderiz. Borcumuz ak da olsa kara da olsa öderiz. Aranızda bir hain olduğunu da biliyoruz. Kim olduğunu bilmiyoruz ama varlığından eminiz. Şu et kesiciyi kullanan oydu belki de. Paul bunu sessizce düşündü. Bir hain. Tuhaf kadın onun konuşmasına fırsat vermeden dönüp kapıya koştu. Paul ona seslenip geri çağırmayı düşündü ama kadının bundan hoşlanmayacağını hissetti. Kadın bildiklerini Paul'e söylemişti. Şimdi onun söylediğini yapacaktı. Bir dakika içinde ev Hawat'ın adamlarıyla dolacaktı. Paul aralarında geçen tuhaf konuşmanın başka kısımlarını düşünmeye başladı. Sırrı odası sol tarafına Mapes'in işaret ettiği yere baktı. Biz Fremenler. Demek Fremen'di. Paul bir an durup gözlerini kırparak kadının yüzünü, güneşten epey bronzlaşmış kırışıklı yüz hatlarını ve masmavi aksız gözlerini hafızasına kazıdı. Bu görüntüye isim etiketi koydu. Shadow Mapes. Parçalanmış arayıcı elinden bırakmadan yatağına gidip sol eliyle kalkan kemerini aldı. Beline sardı ve koşarak dışarı çıkıp soldaki koridora saparken taktı. Mapes annesinin aşağıda bir yerlerde bir sırrı odasında olduğunu söylemişti. 9. Bölüm. Devam edelim. İyi dinlemeler. Lady Jessica'nın o zor zamanlarda ayakta kalmasını sağlayan neydi? Şu bene cesaret atasözünü iyice düşünürseniz belki yanıtı bulursunuz. Sonuna dek izlenen yol insan hiçbir zaman bir yere götürmez. Bir dağın gerçekten dağ olup olmadığını anlamak istiyorsanız ona biraz tırmanmanız yeterli. Dağın tepesine çıkarsanız dağı göremezsiniz. Prenses Irulan, Muad'Dib'in aile tefsirleri. Jessica, güney kanadının sonunda oval bir kapıya spiral şeklinde yükselen bir metal merdiven gördü. Dönüp arkasından koridora, sonra tekrar yukarıdaki kapıya baktı. Oval mi diye düşündü. Bir ev kapısı için çok tuhaf bir şekil. Döner merdivenin altındaki pencerelerden bakınca Arrakis'in büyük beyaz güneşin batmakta olduğunu gördü. Koridor kılıcı andıran uzun gölgelerle kaplıydı. Jessica dikkatini tekrar merdivene yöneltti. Yandan gelen yoğun ışık işlemeli metal basamakların üstünde kuruyup kalmış toprak parçalarını aydınlatıyordu. Jessica elini trabzanın üstüne koyup merdivene çıkmaya başladı. Kaydırarak hareket ettiği avucun altında trabzan soğuktu. Kapıya vurunca durdu. Kolu yoktu ama üstünde kol olması gereken yerde hafif bir oyuk vardı. Avuç kilidi olamaz diye düşündü. Avuç kilidi tek bir kişinin el şeklinde ve avuç çizgilerine göre yapılır. Ama avuç kilidine benziyordu. Her avuç kilidini açmanın yolları vardı. Jessica bunları okulda öğrenmişti. Kimsenin izlemediğine emin olmak için dönüp arkasına baktıktan sonra avucunu kapıdaki oyaya dayadı. Çizgilerinin şeklini bozmamak için avucunu çok hafifçe bastırdı. Bileğini çevirdi, tekrar çevirdi. Avucunu kapı yüzeyinde kaydırdı.
Kilidin açıldığını hissetti ama arkasındaki koridordan koşuşturma sesleri geldi. Jessica elini kapıdan çekip arkasına dönünce Mapes'in merdivenin dibine inmiş olduğunu gördü. Büyük salonda bazı adamlar var. Onları Dük'ün gönderdiğini, genç efendi Paul'u almaya geldiklerini söylüyorlar, dedi Mapes. Düklük mührünü taşıyorlar. Muhafız da onları tanıdı. Kapıya sonra tekrar Jessica'ya baktı. Jessica bu Mapes'in ihtiyatlı biri diye düşündü. Bu iyi. Koridorun bu ucundaki 5. odada küçük yatak odasında dedi Jessica. Onu uyandırmakta zorlanırsan yan odadaki Doktor Ye'yi çağır. Paul'u uyandırmak için iğne yapmak gerekebilir. Mapes oval kapıyı tekrar dikkatle baktı. Jessica'ya sanki kadın yüzüne tiksinti belirmiş gibi geldi. Ama kapıyla ve arasında ne olduğu ile ilgili soru sormasına fırsat kalmadan Mapes dönüp koridordan hızla uzaklaştı. Jessica, Havat buranın güvenli olduğunu söyledi diye düşündü. İçeride çok da korkunç bir şey olamaz. Kapıyı itti. İçeri doğru açılan kapının ardında küçük bir oda, tam karşısında ise bir başka oval kapı vardı. Bu kapının kolu yuvarlaktı. Jessica, hava geçirmez oda diye düşündü. Yere baktığında küçük odanın zeminde bir sopanın yattığını gördü. Sopada Havat'ın özel işareti vardı. Jessica kapı bununla açılmış olmalı, açık tutulmuş olmalı diye düşündü. Bir yanlışlıkla sopayı düşürmüş. Dış kapıda avuç kilidi olduğunu fark etmediğinden kapının kapanınca otomatikman kilitleneceğini düşünememiş. Küçük odaya girdi. Bu evde hava geçirmez odanın ne işi var diye kendine sordu. Birden aklına özel iklim koşullarından yaşatılan egzotik yaratıklar geldi. Özel iklim koşulları. Arrakis gibi en kuru ortamlarda yaşayabilen bitkiler için bile su kanalları açılması gereken bir gezegende bu mantıklıydı. Jessica'nın arkasındaki kapı kapanmaya başladı. Kapıyı durdurup Havat'ın bıraktığı sopayı araya koyarak kapanmasını engelledi. Sonra yuvarlak kollu iç kapıya tekrar döndü. Metale kapı kolunun yukarısında hafifçe kazınmış bir yazı vardı. Galak şeklinde dilinde yazılmıştı. Ey insan! Burada Tanrı'nın muhteşem yaratıklarından bazıları var. Onlara bak ve yüce dostunun kusursuzluğunu ve sevmeyi öğren. Jessica yuvarlak kola ağırlığını verdi. Kolu sola çevirince iç kapı açıldı. İçeriden gelen hafif bir esinti yanağını okşayıp saçını dalgalandırdı. İçerideki havanın daha taze olduğunu fark etti. Kapıyı ardına kadar açınca içeride sarı gün ışığıyla aydınlanan yemyeşil gür bitkiler gördü. Sarı bir güneş mi diye kendine sordu. Sonra filtre cam. Eşiği geçince kapı ardından kapandı. Bir sulak gezegenin limonluğu diye hayranlıkla mırıldandı. Etrafı saksılar içinde bitkiler ve alt kısımları budanmış ağaçlarla çevriliydi. Bir mimoza gördü. Çiçek açmış bir ayva ağacı, bir sondaki, yeşil yapraklı plensisentalar, yeşil beyaz şeritli akarsular, güller, gül bile var. Jessica eğilip iri pembe bir çiçeği kokladıktan sonra doğrulup etrafına bakındı. Ritmik bir ses duyuyordu. Sık yaprakları aralayıp odanın ortasına baktı. Orada küçük, yivli bir fıskiye vardı. Ritmik sesi çıkaran buydu. Havaya fışkırtan sular kavis çizerek metal bir kaseye dökülüyordu. Jessica algılarını açmaya odaklandıktan sonra odayı yöntemli bir şekilde incelemeye başladı.
Oda 10 metrekare kadardı. Jessica odanın koridorun sonunda bulunmasından ve mimarisinden ufak tefek farklılıklardan yola çıkarak bu kanadın çatısının orijinal binanın tamamlanmasından çok daha sonra eklenmiş olduğunu tahmin etti. Odanın güney ucunda geniş filtre camın önünde durup etrafına baktığında. Oda egzotik sulak gezegen bitkileriyle tamamen kaplıydı. Yeşilliklerin arasında bir hışırtı geldi. İrkilen Jessica borulu ve hortumlu, zaman ayarlı basit bir servok sulama düzeneği gördü. Yükselen bir koldan saçılan su damlacıkları yanağını ıslattı. Kol geri çekilince onun suladığı şeyi gördü. Bu bir eğrelti otuydu. Odanın her yerinde su vardı. Hem de suyun en değerli hayat sıvısı olduğu bu gezegende. Burada harcanan suyun miktarı karşısında afallayan Jessica'nın düşünceleri durdu. Filtre camın sarı gösterdiği güneşe baktı. Güneş ufukta kalkan duvarı adı verilen devasa dağların ardından batıyordu. Jessica filtre cam diye düşündü. Beyaz güneşin ışığını yumuşatmak ve daha tanıdık hale getirmek için. <laughs> Böyle bir yeri kim yaptırmış olabilir dedi. Leto mu? Yeni ay Beni böyle bir armağanla şaşırtmak istemiş olabilir. Ama buna zamanı yoktu. Hem daha ciddi meselelerle uğraşıyordu. Arrakine'deki birçok evde içerideki nemi korumak ve geri kazanmak için hava geçirmez kapılar ve pencereler kullanıldığını okuduğunu anımsadı. Leto bu evde böyle tedbirler alınmamasının bilinçli olduğunu, evin sahiplerinin gücünü ve zenginliğini sergilediğini söylemişti. Kapılar ve pencereler toz girmesin diye kapalı tutuluyor, o kadar. Ama bu odanın verdiği mesaj dış kapıların nem geçirmez olmamasından çok daha çarpıcıydı. Haz vermekten başka bir işe yaramayan bu odada en az bir Arrakisli'nin yaşatmaya yetecek kadar su... Bir değil lan. 1000 Arrakisli. Lan dediğim için sorry. I am sorry. En az 1000 Arrakisli'yi yaşatmaya yetecek kadar su kullanılıyordu. Pencere boyunca yürüyen Jessica odaya bakınmayı sürdürdü. Fıskiyenin yanındaki masa yüksekliğinde metal bir yüzey dikkatini çekti. Bunun üstünde beyaz bir not defteri ve tepeden sarkan güneş bir yaprakla kısmen örtülmüş bir kalem vardı. Jessica masaya gidip Hawat'ın gündüz işaretlerini taşıyan not defterindeki yazıyı okudu. Lady Jessica'ya. Umarım burada aldığım keyfi siz de alırsınız. Bu odanın bize öğrettiği dersten lütfen siz de faydalanın. Arzulanan bir şeyin yakında olması insanı aşırı haz düşkünlüğüne iter. Tehlikeli bir yoldur bu. En iyi dileklerimle Lady Margot Fenring. Jessica başıyla onayladı. İmparatorun buradaki daha önceki vekilinin Kont Fenring olduğunu Leto'dan duyduğunu anımsamıştı. Ama bırakılan nottaki gizli mesajı bir an önce çözmesi gerekiyordu. Bu mesajı yazan kişinin de Bene Gesserit olduğu belliydi. Jessica'nın aklından acı bir düşünce geçti. Kont onunla evlenmiş. Bunu düşünürken bir yandan da nottaki gizli mesajı çözmeye çalıştı. Mutlaka bir gizli mesaj vardı. Notta okul emirlerine uymaya yemin etmiş her Bene Gesserit'in bir başka Bene Gesserit'le belirli koşullar altında söylemeye mecbur olduğu bir cümle yer alıyordu. Tehlikeli bir yoldur bu. Jessica not defterinin arkasında Arkasına baktı. Sonra da yüzeyinde kabartılar olup olmadığını anlamak için parmaklarını gezdirdi. Hiçbir şey bulamadı. Not defterini aldığı yere bakınırken kaygılıydı. Yoksa mesaj defteri duruş şeklinde miydi diye merak etti. Ama Havat bu odaya girmişti. Not defterinin duruş şeklini değiştirmişti şüphesiz. Jessica not defterinin üstünde yaprağa baktı. Yaprak, yaprağın, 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 yaprağın. Parmağını yaprağın alt yüzeyinde, kenarında, sapında gezdirdi. İşte oradaydı. Jessica hafif kabartıları parmaklarıyla yoklayarak tek paragraflık şifreli mesajı okudu. Oğlunun ve Dük'ün hayatı tehlikede. Bir yatak odası. Oğlunun hoşuna gidecek şeklinde düzenlendi. H bu odaya kolay fark edilecek tuzakların yanı sıra gözden kaçırılabilecek tuzak da yerleştirdi. Jessica hemen Paul'un yanına koşma dürtüsünü güçlükle bastırdı. Pasajın mı? Mesajın tamamını okumalıydı. Parmaklarını kabartıların üstünde hızla gezdirdi. Tehlikenin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama bir yatakla ilgili. Düküne yönelik tehditle güvendiği bir arkadaşın ya da subayın ihanetiyle ilgili. H, seni adamlarından birine armağan etmeyi planlıyor. Bildiğim kadarıyla bu limonluk güvenli. Daha fazlasını söylemediğim için kusura bakma. Kontum H'nin yanında çalışmadığım için bilgi kaynaklarım sınırlı. Acele et. M.F. Jessica yaprağı bırakıp hemen Paul'un yanına koşmaya davrandı. Tam o anda hava geçirmez kapı birden açıldı ve içeri Paul daldı. Sağ elinde bir şey tutuyordu ve kapıyı arkasına çarparak kapadı. Annesini görünce yaprakların arasına geçerek yanına gitti. Yağan suların altında elini ve elinde tuttuğu şeyi annesine uzattı. Paul, Jessica Paul'un omzundan tuttu, gözlerini onun eline dikmişti. Bu ne? Paul sakin konuşmaya çalışsa da Jessica bunda zorlandığını sezdi. Arayıcı avcı. Odamda yakaladım. Ucunu kırdım. Ama her ihtimale karşı suya sokayım dedim. Su kısa devre yaptırır. Jessica çabuk sok diye emretti. Paul itaat etti. Bir süre sonra Jessica elini çek, onu suda bırak dedi. Paul elini çıkarıp silkelerken sudaki hareketsiz metal parçasına baktı. Jessica bir bitkinin sapını kırıp ucuyla o ölümcül nesneyi dürttü. Nesne kımıldamıyordu. Jessica dalı suya uzatıp Paul'e baktı. Paul odayı yoğun bir dikkatle incelemekteydi. Jessica onun BC yönteminin kullandığını anladı. Bene Gesserit yani. Bak anladı. Burada herhangi bir şey saklı olabilirdi, dedi Paul. Bence güvenli, dedi Jessica. Güya odam da güvenliydi. Havat, Jessica sana saldıran bir arayıcı avcıydı diye hatırlattı. Demek ki evin içinde biri tarafından kontrol ediliyordu. Arayıcı kontrol sinyallerinin menzili düşüktür. Bu şey Havat'ın evde arama yapmasından sonra içeri gizlice sokulmuş olabilir. Ama yapraktaki mesajı düşündü. Güvendiği bir arkadaşın ya da subayın ihaneti. Hayır, Havat olamaz. Ah hayır, Havat olamaz. Havat'ın adamları şimdi evi didik didik arıyor diye dedi Paul. O arayıcı beni uyandırmaya gelen yaşlı kadını öldürüyordu az kalsın. Shadout Mapes, dedi Jessica. Merdivenin dibinde yaptıkları konuşmayı anımsamıştı. Baban seni bekleyebilir, dedi Paul. Neden bu odanın güvenli olduğunu düşünüyorsun? Jessica notu alıp işaret edip Jessica notu işaret edip açıkladı. Paul biraz gevşedi ama Jessica içten içe hala gergindi. Bir arayıcı avcı diye düşündü. Yüce Ana aşkına, histeri krizine girip zangır zangır titremiyorsa bunu ancak aldığı eğitime borçluydu. Paul sakince konuştu. Harkonnenlerin işi elbette. Onları yok etmek zorundayız. Hava geçirmez kapı, Hawat'ın adamlarının kullandığı şifreyle çalındı. Paul gel diye seslendi. Kapı ardına kadar açıldı ve başlığında Hawat'ın armasını işaretleyen Atreides taşıyan Atreides üniformalı, iri yarı bir adam içeri eğildi. Sonunda sizi buldum efendim dedi. Kahya kadın burada olduğunuzu söyledi. Etrafına bakındı. Mahzende bir duvarın ardında gizlenmiş bir adam bulduk. Üstünde arayıcı kumandası vardı. Sorgulamaya bizzat katılmak istiyorum dedi Jessica. Üzgünüm Leydim. Yakalamaya çalışırken yaralamak zorunda kaldık. Öldü. Jessica üstünden kimliğini belirten bir şey çıktı mı diye sordu. Henüz bir şey bulamadık Leydim. Paul Arraki'nin yerlisi miydi diye sordu. Jessica başını sallayarak bu sorunun yerindeliğini onayladı. Yerliye benziyor dedi adam. Anlaşılan bir aydan fazladır orada gizlenip gelmemizi bekliyormuş. Dün mahzeni incelediğimizde o duvara el sürülmemiş haldeydi. Bunu yemin ederim. Sen ihmalkarlığında suçlayan yok dedi Jessica. Ben suçluyorum Leydim. Orada sonik arayıcılar kullanmalıydık. Bunu şimdi yapıyorsunuzdur herhalde dedi Paul. Evet efendim. Babama gecikeceğimizi söyleyin. Hemen efendim. Adam Jessica'ya baktı. Hawat böyle durumlarda genç efendiyi güvenli bir yere götürüp saklamamızı emretmişti. Tekrar odayı inceledi. Burası nasıl? Güvenli olduğuna inanıyorum dedi Jessica. Hawat da ben de inceledik. O halde ev bir kez daha tamamen aranana kadar dışarıda nöbet tutacağım dedim. Adam eğildi ve başlığının ucuna dokunarak Paul'e veda etti. Sonra da gerilerek dışarı çıkıp kapıyı kapadı. Paul sessizliği aniden bozdu. Daha sonra evi biz de mi araştırsak? Sen başkalarının gözden kaçırdığı şeyleri görebilirsin. Araştırmadığım tek yer burası, bu kanattı dedi Jessica. Burayı sonra baktım. Burayı sona bıraktım. Çünkü Hawat bizzat bakmıştı dedi Paul. Jessica Paul'e sorgulayıcı bir bakış fırlattı. Hawat'a güvenmiyor musun diye sordu. Ondan değil ama artık yaşlandı. Fazla çalışıyor. Yükünü biraz hafifletebiliriz. Ama bu onu utandırır, verimliliğini azaltır dedi Jessica. Hawat onları duyunca bu kanada sinek bile giremeyecek. Öyle utanacak ki. Kendi önlemlerimizi almalıyız dedi Paul. Hawat Atreides'lere 3 nesildir onuruyla hizmet ediyor dedi Jessica. Saygımızı ve güvenimizi sonuna dek hak ediyor. Babam sana kızınca küfredermiş gibi beni cesaret diyor. Baban neyime kızıyor peki? Onunla tartışmana. Sen baban değilsin Paul. Paul şöyle düşündü. Kaygılanacak ama Mapes denilen kadın aramızda bir hain olduğunu söylediğini ona söylemeliyim. Ne gizliyorsun dedi Jessica. Sen böyle yapmazdın Paul. Paul omzunu silkerek Mapes'le yaptığı konuşmayı anlattı. Jessica yapraktaki mesajı düşündü. Birden bir karar verdi. Paul'e yaprağı gösterdi ve üstündeki mesajı anlattı. Bunu hemen babama anlatmalıyız dedi Paul. Yaprağın radyografini çekip babama göstereceğim. Hayır dedi Jessica. Şimdilik bekle. Onunla baş başa görüşebildiğini anlatırsın. Bunu olabildiğince az kişi öğrenmeli. Yani kimseye güvenmemeliyiz mi demek istiyorsun? Bir olasılık daha var dedi Jessica. Bu mesaj bir tuzak olabilir.
Mesajı bize bırakan insanlar belki de samimiydi. Ama onun yazılmasını sağlayan kişinin niyeti farklı olabilir. Paul'ün yüzü hala sakin ve ciddiydi. Birbirimizden şüphelenmemizi, güvensizlik duymamızı sağlamak, bizi zayıflatmak için, dedi. Babana bu meseleyi gizlice anlatmalı ve gizli tutması konusunda uyarmalısın, dedi Jessica. Anladım. Jessica büyük filtre cama dönüp dışarıya, güney batıya batmakta olan Arrakis güneşine baktı. O güneş tepelerin ardından giderek kaybolan sarı bir toptu. Paul annesinin baktığı yöne dönerek konuştu. Ben de hainin Havat olduğunu sanmıyorum. Ya olabilir mi? O dükün ne subayı ne de arkadaşı, dedi Jessica. Ayrıca o da Harkonnenlardan nefret ediyor kesinlikle. Paul bakışlarını tepelere yöneltti. Bir yandan da düşünüyordu. Gurney de olamaz. Duncan da. Düşük rütbeli subaylardan biri olabilir mi? İmkansız. Hepsi de bize nesillerdir sadık olan ailelere mensup. Ki sadık olmaları için sebep var. Jessica alnına ovuşturdu. Bitkindi. Burası öyle tehlikeliydi ki. Dışarıya filtrenin sararttığı manzarayı inceledi. Düklük arazisinin ötesine yüksek çitlerle çevrili bir depo alanı uzanıyordu. Sıra sıra dizili baharat siloları bulunan bir alanın etrafı irkilmiş örümcekleri andıran yüksek gözlü kuleleriyle çevriliydi. Jessica en az 20 silonun kalkan duvarının tepelerine kadar uzandığını görebiliyordu. Havza boyunca sıralanmışlardı. Filtre camın ardındaki güneş yavaşça ufka gömülüydü. Yıldızlar belirdi. Jessica ufka yakın bir yerde parlak bir yıldız gördü. Öyle parlaktı ki ışığı da düzenli bir ritimle titreşiyordu. Yanındaki Paul giderek loşlaşan odada kıpırdandı. Ama Jessica o tek parlak yıldıza odaklanmıştı. Yıldızın fazla alçakta olduğunu fark etmişti. O ışık kalkan duvarının tepelerinden geliyor olmalıydı. Biri sinyal gönderiyor. Jessica mesajı çözmeye çalıştı ama bildiği şifrelerden biri kullanılmıyordu. Tepelerin altındaki ovadaki başka ışıklar karanlıkta parıldayan sarı noktacıklar belirmişti. Sol tarafındaki bir ışık noktası giderek büyüdü ve hızla yanıp sönerek tepedeki ışığa karşılık vermeye başladı. Yanıp sönüyor, titreşiyordu. Sonra kayboldu. Tepedeki sahte yıldız da hemen söndü. O sinyaller Jessica'nın içine kötü bir his doğmasına yol açmıştı. Niye havzanın iki ucunda ışıklar haberleştiler diye kendine sordu. Niye iletişim ağını kullanmadılar? Sebep ortadaydı. İletişim ağı artık Dük Leto'nun elindeydi. Işıkla sinyal verilmesinin tek anlamı bu olabilirdi. Ama o mesajları verenler düşmandı. Harkonnen ajanlarıydı. Arkalarındaki kapı çalındı ve Havat'ın adamının sesi duyuldu. Ev temiz efendim. Leydim, genç efendiyi babasına götürmenin vakti geldi. Bölüm sonu. Ben de bittim ya. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.